Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı Emminiz yine iş başında. Ben Muaz ve bugün sizlerle beraber yeni bir canlı yayın duyurusu ile karşınızdayım. <laughs> Bir söyleyemedim. <laughs> Evet, zaten başlıkta da belirttiğimiz gibi saat 7'de olacak. Türkiye saatine göre, dış ülkelerden bakanlar için özellikle belirtmiş bulunayım. Saat 7'de yayınımız başlayacak. Ne zaman başlayacak? Perşembe başlayacak. Yani bu hafta. Videoyu zaten büyük bir ihtimalle bugün, yani çarşamba günü koyarım. Perşembe günü de saat 7'de 19.00'da canlı yayınımız başlayacak. Neler olacak? Tabii ki her zamanki gibi bir League of Legends atarız. Artık ne kadar atarız bilmiyorum da. Ondan sonra sinemamıza kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Sanırım bunlar olacak. Belki CSGO'da, yani Counter Strike'da belki atabiliriz. Tam yani net değil ama belki olabilir, olmayabilir. Onun için beklentiniz olmasın. Evet, o zaman yarın saat 7'de görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Ve size hayırlı günler diyorum. U-kab Gaming'den selamlarla.